Dizi Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün Hudutsuz Sevda dizisi altmış üçüncü bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden abone olursanız sevinirim. on bin abone hedefimizi birlikte devirelim. İyi seyirler. Yeni bölümde fırtınalar yeniden kopuyor. Halil İbrahim ve Zeynep aralarındaki büyük aşkın sınandığı en zorlu dönemece giriyor. Geçmişin acıları bugünün ihanetleriyle birleşirken ikili bu savaşta ya birlikte ayakta kalacak ya da her şey paramparça olacak. Adliye önündeki kanlı saldırının yankıları hala sürerken Halil İbrahim düşmanlarının gerçek yüzünü birer birer görmeye başlıyor. Artık kime güveneceğini bilemez halde. İçinde bir ses, Zeynep'e bile dikkat et, diyor. Ama kalbi, kalbi hala ona sıkı sıkıya bağlı. Bu sırada Fikret, uzun süredir sakladığı karanlık gerçeği nihayet ortaya döküyor. Fikret'in itirafı Esma'yı hem bir eş, hem bir anne, hem de bir kadın olarak darmadağın ediyor. Esma ya kalbini dinleyip affedecek ya da geçmişin yükünü sırtına alıp Fikret'e veda edecek. Kemal cephesinde ise öfke dorukta. Oğlunun başına gelenlerden sonra Kemal artık yalnızca bir baba değil, intikam ateşiyle yanan bir savaşçı. Halil İbrahim'in karşısına dikilen Kemal, ona hayatının en sert restini çekiyor. Ya yolumuzdan çekilirsin ya da seni yok sayarız. Ancak işler daha da karmaşık bir hal alıyor. Didem ve Kaan'ın gizlice yaptığı tehlikeli bir hamle, Halil İbrahim'i ummadığı bir hesaplaşmaya sürüklüyor. Gece yarısı yapılan gizli bir görüşme, taşların yerinden oynamasına sebep oluyor. Halil İbrahim, kimsenin bilmediği bir sırrı öğreniyor ve bu sır sadece onun değil, herkesin kaderini değiştirecek güçte. Ve belki de en sarsıcı gelişme Zeynep. Zeynep'in kalbinde bir süredir büyüyen şüphe artık inkar edilemez hale geliyor. Zeynep hem Halil İbrahim'e hem de kendine şu soruyu soruyor. Gerçekten aynı tarafta mıyız? Yoksa ben bu savaşta yalnız mıyım? Finale doğru herkesin yolları bir noktada kesişiyor. Sadece bir mekanda, bir gecede. Gözler, sözler, silahlar. Herkesin elinde bir koz var. Ve o kozlar ortaya döküldüğünde yalnızca biri ayakta kalacak. Bölüm sonunda beklenmedik bir ayrılık haberi ortalığı sarsıyor. Zeynep'in vedası hem Halil İbrahim'in hem de tüm izleyicilerin kalbine hançer gibi saplanıyor. Gece çökmüş, şehir sessizliğe gömülmüşken Halil İbrahim derin bir nefes alıp aynadaki yansımasına bakar. Her çizgide geçmişin yükü, her bakışta geleceğin belirsizliği, onca yaşanandan sonra hala ayakta kalabilmesinin tek sebebi Zeynep'tir. Ancak bu bölümde Halil İbrahim ve Zeynep'in aşkı en büyük sınavını verecek. Zeynep içine düştüğü kararsızlıklarla boğuşurken Halil İbrahim'in arkasında saklanan gölgeler çoğalmaya başlamıştır.
Artık yalnızca düşmanları değil, dostları da şüpheli hale gelir. Halil İbrahim'in en yakınındaki isimlerden biri, görünmez bir ihanetin parçası mı? İzleyici, bu bölümde şüpheyle dolu bakışların, yarım kalmış cümlelerin ve gizli telefonların gerilimini hissedecek. Didem ve Kaan, tehlikeli bir oyun. Didem ve Kaan bu bölümde gizli bir plan yapar. Sözde Halil İbrahim'in iyiliği için harekete geçen ikili, aslında büyük bir felaketin kapısını aralamaktadır. Ellerindeki bir dosya hem Halil İbrahim'i hem Zeynep'i sonsuza dek ayırabilecek sırlar taşır. Ancak unuttukları bir şey vardır. Gerçekler gömülse bile bir gün mutlaka ortaya çıkar. Fikret ve Esma, yıkımın eşiğinde. Diğer yanda Fikret ve Esma, yıllardır taş gibi sağlam sandıkları evliliklerinin aslında ne kadar çatlaklarla dolu olduğunu görmeye başlar. Fikret'in sakladığı büyük sır, Esma'nın hayatını alt üst eder. Bu sır yalnızca onların değil, çocuklarının da kaderini değiştirecektir. Esma bir karar vermek zorundadır. Affetmek mi, terk etmek mi? İzleyiciyi gözyaşlarına boğacak sahnelerle dolu bir hikaye geliyor. Kemal'in intikam planı. Kemal bu bölümde bambaşka bir yüze bürünür. O artık sadece bir baba, bir eş değildir. Oğlunun intikamını almak için yemin etmiş bir adamdır. Halil İbrahim'in en zayıf noktasını bulmak için harekete geçen Kemal, tehlikeli ittifaklara adım atar. Yeni bölümde Kemal'in karanlık yüzü izleyicinin tüylerini diken diken edecek. Yeni bölümde hikaye kaldığı yerden fırtınalar eşliğinde devam ediyor. Halil İbrahim gecenin karanlığında yavaş adımlarla yürürken içindeki yangın gittikçe büyür. Zeynep'in dokunuşunu, gözlerinin sıcaklığını özlerken kalbinin derinlerinde bir şüphe çiçeklenmektedir. Geçmişin izleri silinmiyor. Halil İbrahim, geçmişten kalan yaralarını sarmaya çalışırken beklenmedik bir isim geri döner. Yıllardır ortalıkta olmayan bir düşman, Halil İbrahim'in karşısına çıkıp tüm dengeleri alt üst eder. Bu dönüş sadece Halil İbrahim'i değil, tüm aileyi derinden sarsacaktır. Zeynep, bu yeni tehdide karşı sevgilisinin yanında durmaya çalışsa da içten içe taşıdığı sırlarla boğuşur. Zeynep'in gizli planı. Zeynep, bir kararın eşiğindedir. Halil İbrahim'e söylemediği bir gerçek ona ağır bir yük gibi taş olur. İçinde büyüyen korku ve belirsizlik onu hiç beklenmedik bir adım atmaya iter. Yeni bölümde Zeynep'in bu cesur ve riskli hamlesi olayların seyrini tamamen değiştirecek. Seyirci, bunu neden yaptı diye ekran başında şaşkınlıkla izlerken Zeynep'in kalbindeki savaşa tanık olacak. Fikret ve Esma, bir evliliğin çöküşü. Diğer yanda Fikret ve Esma cephesinde sular durulmaz. İkili yılların yorgunluğunu ve birikmiş öfkelerini artık gizleyemez hale gelir. Fikret'in sakladığı sırlar Esma'nın gözünden kaçmaz. Bu bölümde bir evlilik paramparça olmanın eşiğine gelirken izleyiciler gözyaşlarını tutamayacak. Çünkü bazen aşk yetmez.
Bazen geride sadece kırık kalpler kalır. Kemal'in büyük hamlesi, Kemal'in içindeki intikam ateşi büyür. O artık sadece eski hesapları kapatmak değil, Halil İbrahim'i tamamen ezmek istemektedir. Kemal'in beklenmedik müttefiklerle kurduğu yeni plan, Halil İbrahim'in etrafındaki çemberi daraltır. Seyirci, bölüm boyunca Halil İbrahim bu kez nasıl kurtulacak diye diken üstünde oturacak. Büyük yüzleşme, kaçınılmaz son ve nihayet, gecenin ilerleyen saatlerinde tüm yollar bir noktada kesişir. Eski düşmanlar, yeni dostlar, beklenmedik sırlar, herkes tek bir mekanda toplanır. Silahlar çekilir, gözler birbirine kenetlenir, nefesler tutulur. Bir cümlelik yanlış, bir yanlış anlaşılma, bir anlık öfke. Hepsi bir felakete sebep olabilir. Bölüm finalinde beklenmedik bir kayıp, izleyicilerin kalbine hançer gibi saplanır. Yalnızca bir karakter değil, bir aşk, bir dostluk, bir güven duygusu yıkılır. Ekran başındaki herkes uzun süre etkisinden çıkamayacak sahneler izler. Final, kesişen kaderler. Bölümün sonlarına doğru tüm karakterlerin yolu bir noktada birleşir. Karanlık bir sokakta, gizli bir depoda herkes beklenmedik bir hesaplaşmaya sürüklenir. Silahlar çekilir, gözler birbirine kilitlenir, sırlar havada uçuşur. Son bir bakış, son bir cümle ve bir el silah sesi yankılanır. Kim vuruldu, kim hayatta kaldı, kim geri dönmeyecek? Yeni bölüm tam bir duygu fırtınası ve gerilim kasırgası yaratacak. Aşk, ihanet, intikam ve gözyaşı, her şey iç içe geçecek. İzleyiciler ekran başında soluğunu tutarak izlerken bir yandan da bundan sonra ne olacak diye düşünmeden duramayacak. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videomda görüşmek üzere.